Ayşe ne? Çocukluğunu anlatsana biraz.
Tamam, anlatayım. Anam hastaydı. Bir gün hastalanmış. Bana dedi ki çık da dedi şuradan azıcık soğan indir dedi. Soğana çıktım. Kardeşim Mehmet var şöyle 6-7 yaşında. O da geldi. Haberim de yok. Nasılız araba damının üstü. Oradan 5-6 soğan atakana bu aşağı düştü. Bunun kafa yarıldı. Taş şöylece kesmiş, şurayı aşağı düşürmüş. Yabanlılı Cafer Hoca vardı, ona götürdüler. Dikiş atmışlar, geldiler. Düven sürüyor şöyle. Ben bunu kurbağacık kestirmeye gelenler belledim. Meğer Mehmet'miş, emmim dedi ki böyle böyle oldu dedi. Neyse. Gelen oldu. Küçüğüm ya, oynuyorum şurada şurada. Ondan sonra aradan ne geçti ne geçmedi. Anam geri hastalandı, hastalanmış. Göğsü şişmiş, göğsü tüm iltihap bağlamış. Bana dediler git dediler. Halin bahçenin oradan pancar yaprağı getir dediler. Gittim getirdim. Onu zehir vurmuş yapmış olmamış mı? Aradan ne geçti bilmiyorum. Beni çağırdı anam, gel kızım dedi, vardım. Şu dedi göğsümü emem tandıra tükür dedi. Kanından irini emeceğimsin süt emer gibi. Ben itmem dedim. Ondan sonra emmimin karısını çağırdılar. O emdi tükürdü, emdi tükürdü. Onu iyi biliyorum. O iyi dikkatimi çekiyor. Anam dedi ki doğurduğum kızım dedi. Yapmadı da dedi. Bak Karavan'ın torunu yaptı dedi. Neyse aradan bir zaman geçti. Bir kızımız var. 1,5 yaşında Hatice. Ben oynamaya gittim. Kızlarla oynuyor.
En küçük kardeşin.
He, kız kardeşim beni çağırdılar. Bir gün seni çağırıyor dediler. Koptum geldim. Anam bağa gitmiş. Emmim babam bağa gitmiş. Emmi dirik ya. Kızın tandırın başına koymuş. Dört köşe tandır olurdu şöyle kefekten. Kızın altını çizmiş. Bu burada oyalansın demiş. Toprak kızdırmaya gitmiş. Bu gelenece ne kadar gittiyse kız tandıra düşüyor. Kızın şu iki hotlar yanıyor. Şöyle şöyle yanıyor. Ben de geldim. Kop dedi git dedi Zeki halamı çağır gel dedi. Koptum gittim. Zeki halamın kaynı var hacı. Lamba şişesi siliyor. İçine bezi sokmuş şöyle üflüyor. Sağ ayağımı attım. Sol ayağıma gelince orada it vardı. İtleri bir şey itmezdi. O gün nasıl denk geldiyse olacak var ya. Beni it yaraladı. Ayağımı şurayı koparttı. Halam beni şöyle kucağına aldı getirdi. Hep evin içi adamla doldu. Emine ebem geldi, Şehre bacı geldi, babaannem var. Beni atla adam yenemiyor. Burama soğanı tuzuna ezdiler, buraya bastılar. Babam işte bağdan gelmişler. Kız öyle yandı, ben öyle oldum. Babam geldi, Ayşem kurban olurum gözlerine dedi.
İyi olur şöyle böyle beni zapt edemiyorlar. 3 kişi 4 kişi şöyle tutuyorlar. Oram bittiler. Ben topal kaldım. Dinane yürüyor. Babam gitmiş, iti vurmuş. Geldi dedi ki Ayşem kurban olurum gözüne dedi, ağlama dedi. İti geberttim dedi. Oradan sevineceğim. Neyse iyi oldum. Geldi gitti olan da kafa iyi oldu. Yaz geldi bu arada. Böyle bu esirleri ekinler biçiliyor. Evvel tırpanla biçerlerdi. Ben de eşyayla su götürürüm, ekmek götürürüm, tarlaları biliyorum ya. Karaseki'de 30 dönüm yerimiz var. Koca bir tarla. Ben bu arada herhalde 8, 7 o yaşlarındayım. Ekmek götürürüm, su götürürüm, gelirim. Saplar çekiliyor, harman yerini süpürdüler. Ben birazını biliyorum, birazını bilemiyorum. Bilezik döktüler. 30 yerin sapı az olmaz, evvel bilezik olurdu. Şöyle aynı bilezik yığarlar, şuradan bir kapı kollar. Bizim de öküzümüz mü var, atımız mı var bilmiyorum. Herhal öküz var. Anam sürüyor, babam gilde neredelerse anam sürüyormuş. Ben köyde, ben ev işlerine bakarım. Elif de anamın yanında harmandalar. Orada Kaan'ı duruyormuş. Kaan anam bileziğin içinde, anam şöyle şiitsen görükmez. Şu damın boyunca bilezik dökerler. Şöyle kapı sürerler, oraya yığarlar. Malama giderler, yığarlar. Tınas olur içinde. Bir de Elif şu Mustafa'yı çağırıyor. Bıyık Mustafa var ya. Onu çağırıyor. Bir de Zahit vardı. O Zahit'i çağırıyor. Bunun emsalları da benim emsallarım, o da oynardı. Onlarını. Kanının altına oturuyorlar şöyle. Elif çakmağı alıyor. Diyor ki gelin diyor. Şurada diyor size firi gütüyüm diyor. Çakmağı çalar çalmaz bilezik tutuyor. Alev alıyor her taraf. Anam Mehmet dayı işte harmanda kimler varsa anam bileziğin içinde şöyle vuruyor. Mesesine söndürmeye çabalıyor. Bilezik tutmuş. Aman bir köy yığıldı evvelde böyle tazikli su ne yok. Nereye alam, ne alam. Köy kim geldi kaynadı şöyle ortalık adamına. Kilimi o bizim orada aşıkların pınardan ıslatıyorlar. Koca kilimi sürütleye sürütleye götürüp ateşin üstüne atıyorlar. İmkan var mı? O arada ben de koptum. Helkeyle, desteğine su çekiyorlar. Ben de gittim. Ben de gittiydim. Babam şöyle etti, onu iyice biliyor. Babam şöyle kanatlarını açtı. Ceketini şöyle yüzüne geçirdi babam. Tersini ateşin üstüne kendini şöyle attı. İki defa şöyle kulaçladı. Lan ne arıyorsun Kayoğlu dediler ya. Babamın o arada babamın el yüz yanmış.
Neyse eve geldiler, geçmiş olsun ya koca bilezik yandı ki babamın ocağı battı. 30 dönüm yerin ekini. Bu arada Elif aramaya çıktılar. Elif yok. Elif suçlu ya. <laughs> Elif, Elif, Elif yok. Kız bir yanına mı gitti, onun içinde kız da mı yandı diyorlar. Araya hana, araya milletin umudu kesildi. Bir de bizim kapının arkasında şöyle ambar var. Şu boy ambar var. Dediler ki, bir de dediler ambarın içine bakak dediler. Baktılar da Elif orada oturuyor. Korkusundan oraya çekilmiş. Bilezik öyle yandı geçti gitti. Babamın ocak battı. Kardeşim öyle oldu, ben öyle oldum. En sonuna işte bir günde gene babam kalan az yerin, develi yerin ne şeyini sürüyor. Harmanını gayrı bilezikten umutları kesildi. Bir yıllık emekleri boşa gitti. Anam, babam ekmek su istemiş. Ben de yoğmuşsun, gene oynuyormuşsun, neredeyse. Güleser'in kulluk diller. Oraya gittik, oradan çırpıntı topluyor, innelerinden döşümüze takıyor, oynuyor. Çocukluk bu ya. Krampet kutularına şöyle tükürüyor, kaymak çalıyor şöyle. Anam beni aramış, aramış, bulamamış. Beni bir de damın ardında beni yakaladı anam. Anam bana bir zopa çekti, bir zopa çekti ki şöyle hadsız hesapsız eve getirdi. O arada nasıl oldu onu bilmiyorum. Ebem çığırıyor. Çoban eşeğinin kızı, gavur dölü, çobanın kızı, Ayşe'yi öldürdün diyor. Gideyim diyor, Mustafa'yı alayım geleyim diyor. Ebem gidiyor, babamı harman yerinden alıp geliyor. Gel diyor, karın Ayşe'yi düve düve biritti diyor. Emmim geliyor. Emmim anamı içeri çekiyor. Emmim anama diyor ki, ben yastığa vuruyum dinane. Sen vay anam diyeyim bağır diyor. Emmim yastığa dinane pat diyeyim vuruyor. Anam vay anam vurma diyor. Neyse vurmuş, neyse çıkmış. Anamı öyle yalandan parpulamış. Bir de kapıya çıkmış. Ebem dövdüm, oğlum dövdün mü demiş. Ana iyice dövdüm demiş. Haşadını çıkarttım. Am bitmişsin oğlum demiş. Ebem anamı <laughs> anam. Ondan sonra babam da demiş ki neyim soğudum ana demiş. Ali'nin torununu dövdüm demiş. Anam Ali'nin torunu diyor. Oh demiş ebem demiş ki ciğerim soğudu demiş anamı dövünce. Böyle derlerdi kızım bunları işte ne bileyim çok mesele de. Bir gün de burada gelin oldum dayım ıcık kaba. Anan da var mı yok mu iyice bilmiyorum. Bura belediyeliydi. İlk kişiyi Neveli'nin Mehmet seçildi belediye başkanlığına. Köyde de sığır çok ya. Ona bu alırlardı. Bu ayda sığırın içine koyururlar.
Bu ne verir Mehmet'i dökmüş nasiptiyse sığır gelekene ilkindinden sonra. Ne verir Mehmet'i dökünce bu ayı kesmişler. İreis ya koyun reisi. Bunun işte sen almışsın 10 kilo, ben almışsın 20 kilo köy namine bu satıldı. Şurada da Hacı Veli abi var, sucu hem komşum. Kafayı da buna vermişler. Al bunu da sen götür demişler. Kafayı getirmiş. Karşı komşum ha şura. Bunu Şükrü abla yetiz, yüzmüş, doğramış, kemiğini, sümüğünü neyse. Şuraya bir ip gerdi şöyle balkona. Şura balkonu da pencerenin olduğu yer. Oraya ip germiş, etleri tüm atmış, bir cergi et. Gülümser de yeni yetişip geliyor. Gülümser'e diyor ki tabi duyuluyor. Ben diyor mucuk emmimgile gidiyorum diyor. Sen diyor sakın diyor eti kediye yedirme diyor. O da tamam ana diyor. Gülümser oturuyor işlengişliyor. Benim gibi duvar var şöyle oradan kafa bana görüküyor. Gülümser öyle işlengişliyor. Eti kediye yedirmeyecek. Bir de aradan ne zaman geçtiyse Zonduk bebeğin Necati geldi. Ne arıyorsun gelin dedi. Ne arıyorum Necati abi dedim. Dolanıyorum işim var şöyle şöyle. Neyse o da dolandı havluda. Gelin dedi uzun dinen var mı dedi. Yün çubuğu evvel yün çırparık. Var dedim. Onu bana getir dedi. Al öğreneceksin dedim. Aldı eline gülerek de sen de gel dedi. Ben de vardım, vardıydım. Sağa baktı, sola baktı, gelen giden yok. Gelin dedi, önüğünü aç dedi. Ben de vardım. Şöyle önüğümü açtım. Bu ara ara etleri alıyor. Gülümser oturuyor, hiç tık demiyor. Etleri takıp takıp sündürüyor, takıp takıp sündürüyor. O arada Tekmil ablanın vefa çıktı oradan. O da şöyle ufak. Gel gözünü yerim dedi oğlana dedi. Sen yanımda dur dedi. Bak bunu kimseye deme dedi. Oğlan demem dedi. Sıkıştırdı oğlanı. Eti oradan aldık, geldik. Milan gazı yaktık. Eti yedik güzelce ağzına layık. Neyse elhamdülillah dedi. Ya Rabbi şükür dedi. Karnım doydu dedi. O gitti. Ben de buralarda iş görüyorum. Bu arada sığır gelin vakti oldu. Daha gülümsenin haberi yok. Bir de Şükrü abla geldi. Yamacım ya şöyle geldi. Geldi ne ördün gülümser dedi. Ne öreyim ana dedi. Hiç kalkmadım dedi. Eti dedi kediye neye aldırmadım dedi. Bir de Şükrü abla şöyle baktı. Ermeni dölü gülümser, kafirin kızı gülümser dedi. Eti tüm bitirmişsin kafirin kızı. Ben baban gelince ne diyeceğim diyor. Ana vallahi diyor ben bir yere gitmedim, kör olayım. İstersen Ayşe abladan <laughs> sor diyor. Ayşe abla.
Uy, et gitti. Gülümser sopayı yedi. Eti sen kediye yedirdin de neden haberim olmadı diye. Böyle maceramız geçerdi kurban olduğum.